Ey milletim dikkatle, lütfen dikkat edin. Bunlar nasıl sahtekar, nasıl yalancı, nasıl iftiracı, nasıl bu milletin başına şey atmak için? FETÖ'cü çünkü bunlar. Başka bir halt değil. Ne diyor bakın. MİT'in IŞİD'e bomba ve eleman taşıdığını belgeledik, suçlu ilan ettik. Bunu diyor. Mahkemeye geliyor. Mahkemeye gelince bakın, benim adli bir görevim söz konusu değildir. Bu tutanaklara veya arama kararlarına El-Kaide veya başka bir örgütün ne şekilde veya ne sebeple yazıldığını ben bilmiyorum. Ya arkadaş burada diyorsun işte IŞİD'e bomba eleman taşıdı diyorsun. Ondan sonra nasıl yazıldığını bilmiyorum diyorsun. Yalancılığın daniskası. Devam ediyor. Benim bu yardım tırlarının herhangi bir yasa dışı örgüte gittiğine yönelik elimde herhangi bir bilgi, belge yoktur ve böyle bir bilgiye de sahip değilim.
Can Dündar gazeteci değil mi?
Evet, sahtekar, üçkağıtçı, yalancı, ajan, ülkesini ispiyonlayan Amerikan ve Alman uşağı.
Önce kaçak Can Dündar'a seslendi, sonra da tutuklu vekil Enis Berberoğlu'na.
Enis Berberoğlu bana bunu Kılıçdaroğlu verdi dedim, olay bitti. Her şey tersine döndü. Gitsin Kılıçdaroğlu Marko Paşa'ya derdini anlatsın. Mahkemeye 25 yıl içeride. O yatacağını o yatacak. 2 kere 2 4.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek dün akşam canlı yayında sözde adalet yürüyüşünü eleştirdi.
3 Eylül 1997. Kendi kendine aklıyor adam ya. Nerede adalet Kılıçdaroğlu? Nerede Allah aşkına? Neredesin Kılıçdaroğlu? Nerede? Ben senin adaletini severim. Ne diyeyim başka? Ya yesinler senin adaletini. Adalet için yürüyormuş. Kendi kendini aklandırıyorsun be.
Dün akşam Beyaz TV'de yayınlanan Gündem Özel programına katılan Melih Gökçek, Ferda Yıldırım'ın sorularını yanıtladı.
Neden adaletini?
MİT tırları görüntüsünün Enis Berberoğlu'na Kılıçdaroğlu tarafından verildiğini düşündüğünü söyleyen Melih Gökçek, Berberoğlu bunu bana Kılıçdaroğlu verdi derse işler değişir. Kılıçdaroğlu, Berberoğlu sırf konuşmasın diye attı kendini yola dedi.
Enis Berberoğlu Kılıçdaroğlu'nun bu belgeyi kendisine verdiğini söylerse 1 yıldan 3 yıl yer. Sırf konuşmasın diye Berberoğlu attı kendini yola. Başladı yürümeye. Ne fedakarlık ya. Bir taştan 3 kuş vuruyor. Kendisini bir kere diyor ki arkadaş bak ben senin için her türlü fedakarlığı yapıyorum. Aman ha konuşma. Genel başkanlık koltuğunu böyle bir eylemden sağlamlaştırıyor. Bütün muhalifleri susturdu. Muharrem bile geldi yanında başladı yürümeye. FETÖ'nün zaten özellikle 9 Temmuz'da çıkartmak istediği ikinci gezi olayı var. Onun da isteği talebi bu. Dolayısıyla 3 talebi yerine getiriyor.
Gökçek, adalet yürüyüşü yapan Kılıçdaroğlu'na SSK döneminde yaptığı adaletsizlikler üzerinden yüklendi.
Kılıçdaroğlu'nun küçük kızı 1979 doğumlu Zeynep 17 yaşında. Ekinciler Holding'de sigortalı olduğu ortaya çıkıyor. 16.96 tarihinde işe giriş yapıyor. Bir ay sonra 17.96 tarihinden işten ayrıldığı görülüyor. Zeynep Kılıçdaroğlu okulların açık olduğu o tarihlerde Ankara'da lise öğrencisi, Ekinciler Holding'de İstanbul'da bulunuyor.
Çalışmıyor.
Çalışmadığı halde sigortalı gösteriyor. Niye? Kendisi Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürü. Kızını o yaştan itibaren emekli yapmak istediği için çalışmış gibi gösteriyor. Bu mu adalet?
Kılıçdaroğlu'nun 14 yaşında bir de oğlu var. 97 yılında Çalışma Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığı yaparken oğlu Kerem'i 14 yaşındayken 1 Mart 1997 tarihinden itibaren gene Ekinciler Holding'de 61 gün sigorta yaptırdım mı? Oğlun Kerem sigortalı olduğu tarihte okullar açık olduğuna göre işe gitmesi mümkün değil. Bu konuda sahtecilik var mı yok mu? 10 aylık torun. 10 aylık. Torunu Duru Nadir İzmir Alsancak'ta Efe Akçakayalıoğlu ve Filiz Erkol üzerine kayıtlı Turizm Reklam Hizmet Sanayi Limited şirketinde çalışmadığı halde 2 gün çalışmış gibi gösterilmiş. Tarih 30 Nisan 2008.
Ortalayalım demişler.
Torunu da o tarihten itibaren rahatlıkla erken emeklilikten yararlandırmak için bunu yapıyor. Bir kızına sahte çalışma belgesi alıyorsun. İkincisine sahte çalışma belgesi alıyorsun. Üçüncü oğlum var, sahte çalışma belgesi alıyorsun. Yani bütün ailene, sülalene sahte belge alıyorsun. Okullar açık olduğu zaman da onları sigortalı gibi gösteriyorsun. Ey Kılıçdaroğlu, adalet bu mu?
Başkan Gökçek, adalet arayan ancak geçmişte adaletsizlikler yapan Kemal Kılıçdaroğlu'nun foyasını da ortaya çıkardı.
4 tane alınmış 350 milyondan. Ne zaman alınmış?
90.
93'te. Kimin imzası var?
Sayın Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun. Aynı röntgen cihazı bu sefer 13 taneye çıkmış. Tanesi 2 milyar 434 milyondan toplam 31 milyar 650 milyona alınmış. Kaç liraymış? 350 milyon kaça çıkmış? 7 kat.
7 kat, evet.
7 kat çıkmış. Nasıl izah edeceksin? Bir makine bir senede 7 kat nasıl pahalılaşır? Adalet, adalet, adalet. Sevgili Kılıçdaroğlu.